Tabii her şeyden evvel hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz bugün oluşumlardan sonra bölge bakanı olarak burada olan değerli etnik gruplarına, dini gruplarına bağlı olan sivil toplum kuruluşlarıyla bir toplantı yaptık, bir istişare toplantısı yaptık. Bu toplantının amacı işte malum geçen Irak Kürdistan Bölge Başkanı Sayın Neçirvan Barzani Bey'in Bağdat'ta yaptığı temaslarda yapılan görüşmelerde, bu görüşmeler içerisinde kotaya ilgili, etnik gruplarla ilgili bir gündem vardır. Bugün olumlu bir cevap var bu kota ilgili. Herkese malum 21 Şubat'ta Irak Federal Mahkemesi tarafından bir kararla kota sistemini parlamentoda, bölgede feshedilmiştir. Bu da bütün etnik gruplarının olumsuz yönden etkilemiştir. O yüzden biz etnik gruplar temsilcileri olarak her zaman bunun birlikte yaşamak çok önemli, çok önemli. Ayrıca da mutlaka kota bu tanzimle, kanunla tanzim olup, yasayla tanzim olup bu yapılan mübadeleler ve yapılan Bağdat'ta yapılan bu görüşmelerde önemlidir. Şimdi bir aşamaya gelmiş. Önümüzdeki süreçte kota sistemi tekrar dönecek, seçme katılıp biz temennimiz budur, talebimiz de budur. 11 kotayla bu buradaki etnik grupları, Türkmenler başta olmak üzere Kildan, Siryan, Aşuri var. Burada 11 kotayla parlamento seçimine katılmasını biz dile getirdik. Ayrıca da işte burada biz hem burada olan temsilciler adına da hem Irak Kürdistan Bölge Başkanı Sayın Neçirvan Barzani Bey'e hem de Başbakan Sayın Masrur Barzani Bey'e, özellikle de KDP Başkanı Sayın Mesud Barzani Bey'e geçmiş dönemde de etnik gruplarına bu kota sistemine büyük bir katkı sağlamışlar. O yüzden biz buradan onlara şükranlarımızı bildirmek istiyoruz. Gerçekten onların büyük bir katkısı var bu kota ilgili, bu etnik gruplarla ilgili. O yüzden biz bundan sonra da bu süreçte de bizim için burada olan etnik grupların varlığı önemlidir. Biz bu aşamada hep birlikte beraber diğer etnik gruplarından haklarımızı korumak için çalışmamıza devam ederiz. Çok sağ olun, var olun. Çok sağ olun.